Herkese Sakarya'dan, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden selamlar, sevgiler. Sevgili takipçilerimiz, bugün bir takım hastane kontrolleri için Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi Nefroloji Servisine yıllık kontrollerimiz için geldik. Hazır gelmişken tahlil sonuçlarımız çıkıncaya ve sonuç gösterinceye kadar Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin orman işletmesi yanındaki bu güzel parkında video çekimiyle sizlere bu güzelliği mümkün olduğunca göstermek, tanıtmak istiyorum. Özellikle son yıllarda Büyükşehir Belediyelerinin halkımıza sunmuş olduğu e, rayiç fiyatlar üzerinden piyasanın çok çok altında e, yapmış olduğu e, çay bahçeleri, dinlenme tesisleri vesaire. Burası da öyle bir mekan. Tamamen doğal güzellik. Zeminde ahşap kaplamalar. Gördüğünüz gibi Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin halkımıza açmış olduğu mevsimine göre gerek dışarıda gerek içeride. Burası Orman Park olarak yazılmış. Bu arada fazla da özele girmeme adına çekimimi bu şekilde tesise çevirerek kameramı yapıyorum. İnsanları doğal olarak rahatsız etmeme düşüncesindeyim. Evet, tekrar geniş bir açıyı alalım. Ee, insanların özeline girmeme adına dediğim gibi. Şimdi daha rahat çekim yapalım. Gördüğünüz gibi ağaçların altında filelerle dökülen dal, yaprak vesaire, gerek kazaların önüne geçmek, gerekse dökülen dal ve yaprak parçalarının temizlik mantığıyla düşünülmüş olabilir. Bugün kızım ve oğlumla birlikteyim. Turumuz devam ediyor Orman Park'ta.
Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nin hemen yakınında yüz elli iki yüz metre kadar İstanbul yönüne inşa edilmiş bu tesisler. İnsanların oturup rahatça vakit geçirebilmesi. Bu arada daha ileride küçük yaş grubu çocuklarımız için düzenlenmiş park var, açık alan. Hediyelik eşyaların satıldığı butik iş yerleri. Evet, bir nargileci görüyorsunuz. Harika bir görüntü. E, sanki böyle süs balığı bırakılsaymış çok daha güzel olacakmış. Benim şahsi fikrim. Işıklandırması, fıskiyeler vesaire şu anda burada çalışmıyor. Az önce çekim yaptığım giriş kısmında çalışıyordu fıskiyeler. Muhtemelen geceleyin ışık görseli eşliğinde burada da fıskiyeler çalışıyordur. Videomuzun bundan sonraki bölümünde sizleri Orman Park'ın görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Tüm takipçilerimize Sakarya'dan selamlar, sevgiler. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Bir de babaannenin
Yapacak mısınız?
Ya çocuğum, senin onlarla ne işin olacak?
Aslında zaten
Vazgeçeyim ben de kaplan kaplan.
Bizim çadırlar daha avantajlı ve güvenli. Yani bizim o çadırları kesene kadar uyanır adamlar soğuk ama onların kağıttan delik bile açabilir yani.